Kaç kişi katıldı bilmiyorum yayına ama saçma sapan şeyler dönüp duruyor. Bir, e, abim ablam Marmaris'te, yeğenim Selimiye'de durdurulmuş bir yangın yok. Bir kere her şeyden önce onu söyleyeyim. Bu T R T gerizekalısının söylediği yalanlar ortalıkta. Aleni yalan niye söylenir onu gidip oraya sorun bir. İkincisi, ikincisi Global Call, yani ulusal, evrensel çağrıyı e, ülkenin bu işlerden sorumlu insanların yapması gerektiği halde yapmadığı için istiyoruz. Şu sorulara da cevap istiyoruz. Her yangında koşan piyade jandarma niçin bu yangında kimseye yardım etmiyor? Niçin Azerbaycan'dan gelen yüz tane asker sahada? Niçin duran uçaklar ufacık bir müdahaleyle çalışacakken çalışmıyor? Niçin, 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 niçin ülkenin bütün kaynakları insanların üzerine su sıkan tomalar niçin orada çalışmıyor? Sorduğumuz şey bu. İnsan gibi soruyoruz. Siz niçin söndürebileceğiniz uçakları kontrol altına aldık dediğiniz şey taşlık bölgeye gelene kadar yanmasına ettiğiniz müsaade. Orada can kaybımız yok diyor bazı yetkililer. Kaplumbağa senin can kaybın değil mi? O toprağın altında o toprağı kabartan solucan sizin canlınız değil mi? O toprağa can veren TOKİ bugün örnek model ev tasarlamış köy evi diye. Hiç mi utanmıyorsunuz? Hiç mi arlanmıyorsunuz? Güney sınırından deli gibi, deli gibi bak mazı çökertme yanıyor, her yer yanıyor. Gidemiyoruz hiçbir yere, bütün yollar kapalı. Çok mu zor dostumuz dediğiniz İtalya'dan kırk tane uçağı isteyip de denize sokup da oradan kırk uçakla bütün kontrol noktalarında bu yangınların söndürülmesi, ciğer yanıyor ciğer. Kim yurtsever kim değil bugün anlaşılacak. Bu ülke çok mu zengin? Ödeyin o zaman uçakların kiralık paralarını. Gelsin o zaman bu uçaklar buraya, bu yangınları söndürsünler. Zengin devlet öyle olur. Eğer uçak alacak paran yoksa kirasını ödeyecek paran vardır. İtalya'dan, İspanya'dan istersin Yunanistan'ın verdiği yardım ağrına gidiyorsa senin. Gidersin İtalya'dan alırsın uçağı, İspanya'dan alırsın uçağı, kirasını